Ne haber arkadaşlar, hoş geldiniz. Süper güçlü arabalar serimiz başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi Spider-Man, Örümcek Adam burada tam tamına dört tane güzel arabayla Batmobile, spor bir araba ve Lamborghini'ye benzeyen bir araba ve eski model altmışların süper güçlü bir arabasıyla yarışacak. Ve bu görmüş olduğunuz devasa parkurdan aşağıya doğru atlayacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. En uzağa atlayan en iyi arabayı seçeceğiz. Bu arada siz de yorumlarda istediğiniz arabayı yazmayı unutmuyorsunuz. Evet, yorumlara herkes istediği arabaları yazsın arkadaşlar. İstediğiniz bütün arabaları yapacağız ve gelecek. Şimdi hemen yarışa başlıyoruz. Önce bir like atayım kendime. Evet, siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsak ee, şu altmışlı yılların arabasıyla bir başlayalım bakalım. Araba dehşet güzel bir şeye benziyor ya. Şuna bakar mısınız? Manuel vites ama. Evet, neyse şuna bir binelim hemen hızlıca. Evet, atladık arabamıza. Çalıştırdık. Arabadan güzel sesler geliyor. Hadi bakalım. Şöyle bir gelelim. Yavaş yavaş bir farlarını da bir açalım mı şunun? E, farları da açtık arkadaşlar. Dehşet bir araba. Aynı gemiye benziyor. Buradan aşağıya çekileceğim ama çok nazik. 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 Yapıştır. Yapıştır yapıştır. Düşme. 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 Evet, mükemmel bir atlayıştı. Yaşar atlıyor. Ama ee, heh, şimdi oldu mu? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Şu yola düşmem lazımdı. Evet, ilk atlamamız başarısız oldu. İlk atlayışımız çok başarısız oldu. Olamaz ya. Şu aşağıya doğru bak gidecektim. Evet, maalesef maalesef altmışlı yılların arabasıyla bu iş olmadı arkadaşlar. Yere yapıştık. Neyse tamam, sıkıntı yok. Daha Batmobile falan var. Arkadaşlar o şeyi yalayaraktan gidecektik, tamam mı? Ee, yolu ama olsun. Sıkıntı değil. Bu iş bizim işimiz. Şimdi Spider-Man yeni arabasıyla, tamam mı? Yapıştıracak. Bu arada bu ateş mi ediyor? Oo! Bu araba ateş ediyor. Nereden ateş? Oo, bak bunu bilmiyordum ha. Tamam mı? Bunu bilmiyordum. Şimdi şöyle ateş ede de gidelim bakalım. Neyse. Şş, bir sonraki arabaya doğru çıkalım hemen arkadaşlar. Tamam mı? Bırakıyorum bunu burada. Kardeş senle yarışamadık. Eski model James Bond arabasıydı ama olmadı. Şimdi hemen yukarıya geri çıkayım ben. Sorun değil. Gökyüzü rampasında yarışa devam edeceğiz. Bu sefer şu yeşili seçeyim. Çimen yeşili. Güzel spor arabayı, egzozlara bakar mısın? Çok dehşet. Evet. Şöyle bir marşı basalım. Oo, bunun direksiyonu falan da güzelmiş ha. Progen. Allah'ım, içeriye bakar mısınız? Sanki geleceğe dönüş. Hadi bakalım. Önce şunu bir açalım bir dakika. Farlarımızı açtık. Farlarımızı açtık yavaşça. Çok yavaşça bak, bununla yapacağım. Bununla yapacağım. Hadi abicim. Hadi abicim. Aşağı düşmeden ama.
Hadi. Hadi kardeş. Aha oldu galiba. Oldu mu? Yapma gülüm, yapma gülüm. Yapma be. Yapma be. Bununla da olmadı arkadaşlar. En ufak bir hasarda görmüş olduğunuz gibi olmuyor ya. Yazıklar olsun sana. Senin gibi arabaya yazıklar olsun. Güya atlayacaktık ya. Vallahi billahi atlayacaktık. Olmadı, olmadı, olmadı. Ama başka bir şey deneyeceğim. Bir dakika dur, bir düşsün aşağıya. Evet. Tamam. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Gel geri. Bir dakika dur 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 dur. Aklıma başka bir fikir geldi. Ama araba çöktü arkadaş. Araba çöktüğü için hiçbir yere gidemiyoruz. Şöyle bir geri gel. Evet, yapıştır. Yapıştır. Gidiyoruz. Bakalım çıkabilecek miyim? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo! Bayağı da ilerledik ha. Aslında buraya bir çizelge koysan olurmuş. Neyse tamam. Bu arabayla da başaramadık arkadaşlar ya. Bu arabayla da başaramadık. Tekrardan yukarıya bir çıkalım bakalım. Haydi bakalım. Örümcek çık yukarıya kardeş. Neyse, en iyi arabayı bulma çabamız tam gaz devam ediyor. Tam gaz devam ediyor. Buna mı binsem, buna mı binsem? Abi buna bineceğim ya. Haydi bakayım. Batmobile'in roketi var arkadaşlar. Tamam mı? Roket motoru var. Onu ateşleriz. Bununla basar gideriz. Şöyle nazik yumuşak bir iniş. Hatta şöyle yapacağım bak. Hah. Al bakayım koçum. Allah. Allah. Olamaz ya. Abi amacımızdan saptık. Amacımızdan saptık. Olamaz. İnşallah denize uçmam. Abi şöyle basayım mı? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Turboya basıyorum. Bastıkça nereye gidiyor? Biraz daha. Aa! Abi yok böyle bir olay ya. Çık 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 sudan çık çık çık. Çabuk çabuk. Evet, mükemmel bir atlayış. Oo! <laughs> Batman'in arabası bildiğin uçuyormuş. Evet, bayağı güzel gittik ha. Vallahi bayağı güzel gittik. Şuna bakar mısınız? Gölün karşısından karşısına geçtik. Tamam, sakin sakin sakin. Batman neden böyle güzel bir araba kullanıyormuş şimdi belli oldu. Şimdi gidiyorum kardeş, çekilin, yol verin bana. Çekil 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 çekil. Batman geliyor. Pardon, e, örümcek adam geliyor. Şimdi bizim parkur nerede kaldı? Vay arkadaş, parkurdan çok uzaklaştım ya. Bu arabada taş değse zıplıyor. Böyle bir şey olamaz. Dönelim tekrardan. Evet, ateşledim abi motoru. Roket motorunu ateşledik. Ha, bunda da ateş varmış. Oo, bu da ateş ediyor. Bakayım şu kaktüsleri parçalıyor mu? Kaktüsleri parçalayamıyorsa ne işe yarayacak? Neyse arkadaşlar, bunun e, roket motoruyla yukarıya çıkmaya çalışacağım. Bakalım çıkabilecek miyiz? Dediğim gibi bir sonraki bölümde sizin istediğiniz arabalar gelecek. Tamam mı? İstediğiniz araba modellerini yorumlara şimdiden yazarsanız çok iyi olur. Yorumları da okuyacağım. Haydi bakalım. Şimdi gel geri. Gel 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 gel.
Hadi babacım. Roketi ver. Ver roketi, yukarıya doğru gidelim. Oo, oo, mük mük mükemmel. Mükemmel. Nereye gittin kardeş? Aman Allah'ım. Evet arkadaşlar, ben buradan aşağıya atlarım çünkü bundan sonrası bizim için tehlike. Bundan sonrası örümcek adam için fena tehlike. Evet, inelim aşağıya. Açalım paraşütümüzü. Evet. Şuraya bir çarpalım. <laughs> Hayt. Bir daha açalım paraşütümüzü. Tamam. Aç aç paraşüt. O paraşüt açılmıyormuş. Hop. Oh. <laughs> Çakıldık ya. Neyse, şimdi son arabayla testimize devam edelim. Ya böyle bir şey olmaz arkadaş. Ben sevmem böyle şeyleri. Hadi bakalım zıpla. Ah. Sağ zor geldim zaten. Şimdi bir de bunu atlayalım bakalım. Haydi bakalım bu arabanın içini bir görelim. Abicim Batmobile'in içine de bakamadık ama bir dahaki bölümde bakarız artık. Ne yapalım, bir de böyle gidelim. Evet, şöyle nazik nazik yumuşak yumuşak gidelim. Haydi bakalım gençler. Hatta şöyle çarpayım ben önce buraya. Bu oldu galiba. Bak bu oldu. Evet, bu oldu mu? Allah çizdirtinizi vermesin. Bu dik rampayı kim yaptı arkadaş? Böyle bir dik rampa olamaz ya. Vallahi billahi böyle bir dik rampa olamaz. Dik rampada da arkadaşlar maalesef inemedik. Maalesef inemedik. Arabamız görmüş olduğunuz gibi uçuyor. Uçuyor binanın üstüne. Obo. Evet, neyse sıkıntı yok. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Eyvah eyvah, yanıyor, alev aldı. Püh, Allah çizirtinizi ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Fıstık gibi araba ne hale geldi. Şimdi çalışmaz da bu. Söndür söndür çabuk. Çabuk söndür. Abicim o kadar sıkıyorum. Niye sönmüyor bu? Sön sön sön. İtfaiye gelmeden söndürmem lazım. Yanacak yoksa adamın dükkanı yanacak. Abicim sön. Evet. Söndürdük mü? Abi sönmüyor bu ya. Bu sönmüyor ya. Olacak şey değil. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki testte farklı türlü yapacağız, tamam mı? Şimdilik böyle olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.